Buse.
Aşkım.
Ses var, görüntü yok.
Evet ya, neden öyle hadi?
Rengarenk giyinmişsin bugün.
Evet. Bugün renkli oldum.
Çok tatlı olmuşsun.
Biraz nostalji.
Özledim seni.
Ben de seni çok özledim aşkım. Burası sensiz hiç çekil.
Ne yaptım ben siz?
Hiçbir şey yapmadım aşkım. Çok uslu bir kız çocuğuydum.
İzleyeceğim.
<laughs>
Yaramazlık yapmadı.
Evet.
Yaramazlık yapmadın mı sen?
Hayır, bir tane oradan sana benzeyen bir ayı aldım. Ona yaslandım, uyudum, sarıldım.
Bana benzeyen. Bana benziyor yani.
Evet. Sonra böyle rüya, rüya görmeye çalıştım. Seni böyle hayal ettim. Uyu, sonra böyle onunla uyudum. Bayağı güzel uyudum bu arada. Rüya da gördüm. Sonra kalktım.
Hı.
Öyle.
Yani bensiz sıkıcı geçti.
Evet.
Valla ben de seni çok özledim, o yüzden bir an önce dedim ertesi gün olsa da koşa koşa gelsem.
Gerçek mi?
Vallahi.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni çok seviyorum. Ne söyleyebilirim ki?
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Hemen gel, tamam mı?
Koşa koşa geleceğim.
Koşa koşa gel. <laughs> Bugün de dövüşeceğiz.
Her gün her gün olmaz.
Yok yok, evet bugün dövüşmeyeceğiz.
Elimi acıtıyorsun. Dün bayağı acıdı. Seviyorum seni.
Ben hemen çabuk geldim ama aşkım.
Tamam, anlaştık.
Günaydın.
Günaydın.
Aşkım bak, sen toplu saç seviyorsun, saçlarını topladım.
Evet, böyle çok daha iyi.
Güzel mi? Beğendin mi?
Kesinlikle çok daha iyi.
Nasılsın?
Diloş'uma bak ne kadar yakışmış Diloş üstündeki.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sana küçük bir sürprizim var.
Kardeşim o iltifatı ben edecektim. Niye benden önce ettin?
Oğlum ben abisiyim. Ayık ol ha.
Ne oldu ya?
Üstündeki ne kadar yakışmışı ben diyecektim. Berkin söylüyor.
Ben abisi olarak önce söylemek istedim.
O benim <laughs> abi. Aşkım sana kendi ellerimle sarma sardım.
Ne diyorsun?
Evet, sarma sardım.
Çok seviyorum sarma ama ben.
Ne?
Çok seviyorum sarma. Nereden biliyorsun?
Tamam, getireceğim bugün sana.
Tamam, getir.
Murat.
Bugün çok sportifiz.
Evet. Bugün hazırım.
Hazır mısın bugün? İyi dinlendin mi?
Dinlendim.
Bak sorsa yoruldum, yorgunum bilmem ne ben anlamam. Baştan söyleyeyim.
Bence sen yorulacaksın.
Ben mi yorulacağım? Ben göstereceğim, sen de uygulayacağız.
<laughs> Tamam, ben de göstereceğim ama.
Sen de mi göstereceksin?
Evet.
İyi tamam. Hayatımda ilk defa hoşlandığım kadına özel ders vereceğim yani bugün.
Burada mı yapacağız, orada mı yapacağız?
Bebeğim ben geleyim oraya. Orası biraz daha müsait. Orada yaparız.
Bir de ücretini alacak mı sorar mısın?
Seni bugün biraz zorlayacağım, bilgin olsun.
Tamam, hadi gel.
Terleyeceksin. Hazır mısın buna?
Allah Allah.
Hadi bakalım. O zaman öpüyorum seni.
Güzelim.
Belki. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de.
Çok güzelsin. Bir şey söyleyeceğim, ben seni ilk tanıdığımda zaten çok çok güzeldin. Ama bir insan böyle her gün daha da nasıl güzelleşebilir? Yani bunun top noktası neresi? Hiçbir şekilde bilmiyorum.
Sen böyle hep beni şımartacak mısın?
Evet.
Devam et o zaman.
Ömrümün, so- ömrümün sonuna kadar bunu yapacağım.
<laughs> O zaman devam.
Tabii ki devam edeceğim. Çünkü senin mutlu olduğunu...
Ne yapayım? Ne zaman geleceksin?
Ee... <laughs> Geleceğim. Hatta küçük bir oyunumuz var.
Ne oyunu?
Küçük bir oyun oynayacağız seninle tatlım.
Ne geliyor?
Küçük bir oyun oynayacağız seninle.
Kötü bir şey hisset.
Yo, çok güzel bir şey. Bakalım doğru seçeneği seçebilecek misin?
Ben genelde doğruyu seçerim ama sana sormalı asıl onu.
Evet. Yani şu an birlikte olduğumuza göre bence de. Bakalım oyunu kazanabilecek misin?
Bu, bu mu?
Ne o mu? Kamerayı seçiyor. Evet, o kamera.
Bu mu? Böyle düz mü?
Görüşeceğiz bugün bakalım. Sizin evde mi yoksa başka bir yerde mi? Ayar çekeceğiz ona. Ama küçük tatlı.
İyi görüşürüz.
Öpüyorum seni. Bay bay.
Biz de istiyoruz. Ha. Aşkım ne haber?
Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim aşkım, sen?
İçtin mi kahveni? Ha, içiyor musun?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun balım. Biz de seninle bugün bazı provalara yapacağız.
Dur. Ne provası aşkım?
Çocuk bakma provası. Oo. O Linda'ya bugün bebek gibi davranacağız.
Hı. Hı.
Sanki cidden bebeğimizmiş gibi.
O zaman onu gidip oradan alayım.
Yo hayır, kalsın şimdi. Ya da sen şimdiden başla.
Tamam.
S M M M ben geleceğim. Sen izin istemiyorsun bugün, ben izin istiyorum.
Tamam aşkım. Tamam. Tamam, bekliyorum o zaman.
Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz.
Hı, tamam.
Üstündeki de çok güzel. Böyle şık, sade, soft.
Teşekkür ederim. Bak pantolonuma.
Pantolonu çok güzel. Niye kemerini çıkardı?
Harika, harika. Bak bu, bu tarz sana çok yakışıyor. Bak sana yemin ediyorum.
Teşekkür ederim. Aşkım kızlar beğenmedi.
Ben beğendim. Benim beğenmem.
Yok yok hayır, onu demedim.
Kemeri vardı, kemeri.
Böyle taşlı bir kemeri vardı. Dilara dedi ki niye çıkardın?
Böyle sade şık olması bence daha iyi. Benim düşüncem yani, artık beni düşünürsün diye düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Öpüyorum, bay bay.
Ben de istiyorum artık.